Akvaryumumuz yenilendi. Akvaryumumuza 2 tane vatoz, 4 tane çöpçü ekledik ve yavruluğumuzdaki yavrularımızı artık ailesinin yanına aldık. Büyük akvaryuma geçiş yaptı yavrular. Onları akvaryuma aldık ve bu kez yine doğum gerçekleşti ve yavruluğumuz yine boş kalmadı. 6-7 tane de yavruluğumuzda yavru mevcut. Diğer yavruları görüyorsunuz artık. Büyük akvaryuma geçtiler. Şöyle toplandılar bu tarafta. Çöpçülerden bir tanesi panda. O da çok iyi bir tür. Arka tarafta. Akvaryumumuz gelişmeye devam ediyor. Bir tane de bambu koyduk. Sayısal olarak fazla. Ama hepsi küçük olduğu için akvaryum aşırı küçük gelmiyor şu an için. Şöyle panda çöpçümüzü görüyorsunuz. Çok hareketli. Akvaryuma aldığımız yavrulara henüz diğerleri alışamadılar. Sürekli kovalıyorlar onları. Ama bir iki gün oturacaktır. Alışacaklardır onlara da. Şu an yer kavgası var. Şöyle çöpçülerimiz. Yeni gelen çöpçülerimiz.
Akvaryuma ışık da gelecek. Bu aralar akşamları çekemiyorum o yüzden. Yeni led aldık. Şu an akvaryumumuz bu şekilde. Akvaryumun gelişim videolarını short olarak atıyorum sürekli. Atmaya devam edeceğim. Beğeni, takip ve aboneliklerinizi bekliyoruz.